Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyiz. Evet, e, YouTube kanalımızda bundan böyle artık e, haftada en az e, iki gün sabit canlı yayınlarımız olacak. E, yaz sezonunda işte fındık sezonu ve e, bildiğiniz malum özel sebeplerden dolayı birçok televizyon kanalı yazlık yayına, e, yazlık tatillere girmişlerdi. Biz de e, biraz tatil sebebiyle, biraz fındık sebebiyle e, sizlerden uzak kaldık. Ama hiç merak etmeyin. Bundan böyle pazartesi akşamları saat sekizde, e, yapabiliyorsak da çarşamba ve cuma akşamları belirli saatlerle olmaya çalışacağız. Bugün otuz Ağustos. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bu güzel ülkeyi bıraktığı çok özel bir gün. Ee, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına bir kez daha sonsuz şükranlarımızı, minnetlerimizi sunuyoruz. Türkiye'de garip şeyler oluyor. Biz mümkün olduğunca Türkiye'yi konuşmayı ulusaldaki arkadaşlarımıza bırakıyoruz. Evet, Türkiye'de garip şeyler oluyor, memlekette de garip şeyler oluyor. Hani neredeyse Türkiye'de ne kadar tuhaf işler oluyorsa inanın memleketimiz Ordu'da da bir o kadar tuhaf işler oluyor. Ee, Türkiye'de orman yangınları çıkıyor. Orman yangınlarında nasıl e, beceremediğimizi ve yangınlarla ilgili bir krizi nasıl yönetemediğimizi e, tüm Türkiye ve dünya görüyorsa maalesef memlekette de Ordu'da da son bir yıldır bir teleferik meselesi aldı başını gidiyor. Bu teleferik niye kapalı? Bu teleferik niye çalışmıyor? Bakımda mı? Tellerinde mi arıza var? Nedir bu teleferikteki asıl sıkıntı diye. İşte bütün bunlar olurken e, komşularım da bana müsaade ederlerse bu yayını yapmaya çalışacağım. Mümkün olduğunca dış sesleri de kulağımı kapatıyorum ama şimdilik yazlık stüdyodan diyelim sizlere seslenmeye çalışacağız ama bir gerçek var. Teleferik meselesi e, ucu ta İtalya'ya kadar ve pandemi dolayısıyla neredeyse e, İtalya'daki teknikerlerin Türkiye'ye gelememesine kadar uzanan bir süreç oldu. İşte teleferikte kim suçlu ve bu teleferik niçin çalışmıyor sorusunun cevaplarını vereceğiz. Ama önce otuz Ağustos'la ilgili atamızı bir kez daha analım. Cuma hutbesinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını anmayan, bugün de otuz Ağustos günü zoraki bir açıklama yapmak zorunda kalan Diyanet İşleri'ni de kınayalım, kusura bakmasınlar ve biz gelelim memlekete. Evet, memlekete gelirken de bu aralar midye ve kokoreç sevenler ve e, deniz mahsulleri sevenleri üzücü bir haber e, yayınladı Diyanet. Yine yaptı yapacağını, verdi fetvasını.
E, bu bizi pek ilgilendirmiyor ama <laughs> gülerek, e, ağlasak mı gülsek mi diye düşünerek, düşünürken de ya memleket nereye gidiyor sorusuna bu da mı oldu diyerek bu midye e, yengeç <laughs> meselesini bir tarafa bırakalım. E, efendim şimdi şöyle bir gerçek var. E, o gerçek de e, teleferiğin çalışıp çalışmama e, gerçeği. E, bu gerçeğin e, altında yatan neden, sebep ve sonuçları araştırdık. Herkese sorduk. Önce bu teleferiği yapan Sayın Seyit Torun'u aradık. Sayın Torun, e, bu teleferiği yaparken hatırlayın mitingler yapılmıştı. Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay karşı çıkmıştı. Ama e, iki bin on bir Haziran'dı sanırım. Bundan on yıl önce teleferik çalışmaya başlamıştı. Şimdi Ordu'nun simgesi oldu. Hatta Enver Yılmaz, yani Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin kurucu e, belediye başkanı Enver Yılmaz geldiğinde ilk icraat olarak Ordu'nun çeşitli yerlerine, Boztepe'ye, Ordu'nun girişine, çıkışına, belirli noktalara Ordu figürlerini koymuştu. O figürlerin arasında Boztepe'ye teleferikle çıkılma görüntülerini de vermişti. E, teleferik Ordu'ya gelen insanların özellikle Boztepe'ye çıkarken en fazla kullandıkları ve bizim en çok övündüğümüz, hani Ordu'ya geldiğinizde e, dostlarımızı nereye götürelim sorusuna cevap, hadi alalım sizi teleferikle Boztepe'ye çıkartalım demiştik. Teleferik Ordu'nun bu kadar markası olmuşken yaklaşık olarak iki aydır, üç aydır teleferiğe ne oldu da çalışmıyor. Şimdi efendim e, sırasıyla kimlerle görüştüğümüzü söyleyelim. Sayın Seyit Torun'la görüştük. Teleferiği Ordu'ya yapan ve kazandıran Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı. Ardından Sayın Enver Yılmaz'ın ekibinde teleferikle ilgilenen yetkililerle görüştük. Aralarında eski Orbel Genel Müdürü de var. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde şu teleferiğin bağlı bulunduğu Orbel'in başındaki e, genel müdür arkadaşımız Muhammed Günaydın'la da görüştük. Teleferiği Ordu'ya kazandıran Lightler firmasının Türkiye distribütörüyle, teknik müdürüyle görüştük. Ve teleferiğin ilk şu anda Ordu'ya gelmesine vesile olan Sayın e, İlker Cumbul'la da görüştük. Efendim dedik, bu teleferiğin çalışmamasındaki suçlu kim? Önce şöyle başlayalım. Sayın Seyit Torun'un bir mesaj, mesajı var tüm Ordululara. Şu anda Ordu teleferiğinin çalışmaması çok büyük bir skandaldır, ayıptır, günahtır diyor. Kendisi biz bu teleferiği yaparken bize karşı çıkan dönemin iktidarı AK Partili siyasetçiler şimdi neredeyse şehrin her tarafına teleferik figürleri koymuşlardı ve belki de Ordu'nun ve Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin en önemli iştirakı olan Orbel'in en önemli gelir getiren e, etkeni de teleferikti. Peki bu kadar gelir getiren teleferiği niye çalıştıramıyorlar? Şu anda bu teleferik niçin çalışmıyor? Teleferikle ilgili bir sıkıntı mı var? E, efendim halatlar kopmak mı üzere? E, yoksa yetkili firmayla Orbel arasında bir sıkıntı mı yaşandı? Ya da bir mahkeme kararı mı var? Durum nedir? Efendim e, Sayın Seyit Torun bu konudaki sitemini ve haklı eleştirisini ve tüm kamuoyunun sorduğu bu soruyu bir kez daha e, iletmemi rica etti. Ben de buradan bu ekranlar aracılığıyla iletiyorum. İlk konuştuğumuz kişi oydu. Bu haberi yapmak için niyetlendiğimizde yaz aylarında Ordu'nun en yoğun olduğu, neredeyse bir milyon, bir buçuk milyon e, insanın e, hareket ettiği ve binlerce turistin Ordu'ya, Boztepe'ye niçin teleferikle çıkmadığını bize bir Büyükşehir Belediyesi yetkilisi niçin açıklamıyor? Bakım denilen şeyin arkasındaki gerçek nedir? Lütfen bunu bize açıklayın diyor. Özellikle başta Sayın Mehmet Hilmi Güler, Orbel Genel Müdürü Muhammed Aydın ve Ordu Belediyesi'ndeki basın birimindeki sevgili dostlarımız, arkadaşlarımız. Bundan iki ay önce bakım yapılacak. O yüzden e, hatlardaki bakımdan dolayı teleferik kapalı demiştiniz. Ama bu bakımın süresi bir hafta, iki hafta, iki ay geçti, üç ay geçiyor. Duyuyoruz ki, birazdan açıklayacağım o üzücü haberi de. Teleferiğimiz böyle giderse e, en az üç ay daha, bakın en az diyorum, e, iki bin yirmi biri teleferiksiz de kapatabiliriz. En az üç ay daha e, çalışmayacağını üzülerek söylüyoruz. Şimdi bu sorulardan sonra teleferik meselesine gelelim. Efendim pandemi döneminde, yani geçen sene Mart ayında İtalya'dan e, teleferik firmasıyla e, ilgili e, teleferik firmasıyla ilgili, bu arada sevgili dostlarımız e, yorumları okuyacağım ama lütfen e, teleferik olan kısmı vereceğim, onu da hatırlatalım. Sorularınızı yazabilirsiniz. E, bu da gündemimizde olacak. Teleferikle ilgili Leitner firması geçen sene, yani iki bin yirminin Mart ayında Türkiye'ye gelmek ister. Fakat pandemi sebebiyle uçuş olamaz. Ee, uçuşla ilgili sıkıntılar yaşanır. Türkiye'de Ankara'daki işte Sayın Kenan Civil Bey ve arkadaşları İtalya'daki gelecek olan teknik ekibi karşılamak isterler. Fransa üzerinden getirtilmeye çalışılır. Sonuç itibariyle geçen sene bakımla ilgili İtalyan firmanın Leitner'in Türkiye'ye gelmesi gecikir. Üzerinden tam on dört ay geçer. Leitner firması e, Ordu'ya gelir. Ama bu arada e, daha önceden on yıl önce teleferikle ilgili bir ekip e, Türkiye'ye gelmiştir, Ordu'ya gelmiştir. Ordu'daki tekniker arkadaşlarımız uyarılmıştır. Günlük, haftalık, aylık röntgenler çekilir, bakımlar yapılır ve ona göre teleferikte herhangi bir sıkıntı olması, bir kaza durumunda, bir risk durumunda da bunun önüne geçilmesi için e, buradaki arkadaşlarımız e, bilgi, beceri ve donanıma sahip olurlar. Gelen firma on dört aylık bir gecikmeden sonra önce Ekim ayında gelirler. E, hatların uzunluğu, kısalığı ile ilgili bir kısaltma yaparlar. E, fakat gelen firma burada Türkiye'deki, özellikle Orbel'deki arkadaşlarımıza e, bu hatlardaki kopma riskiyle ilgili bilgiyi vermezler. Nitekim bu sene Nisan ayında gelen arkadaşlarımız e, bakımlarını yaptıktan sonra yetkililere şöyle bir açıklama yaparlar. Efendim, biz teleferiğin bakımını yaptık. Çalışmasına herhangi bir sıkıntı, sakınca yoktur. Ama tellerle ilgili bilgi verilmez. Şimdi bundan sonrasında Ordu'daki teknik arkadaşlarımız e, derler ki ya bu tellerle ilgili bir sıkıntı olabilir. Biz bunun e, röntgenlerini çekelim. Yani bir teknik terimdir bu. Hastanedeki gibi e, çekilen bir röntgen midir değil midir? Bu teknik bilgiye arkadaşlarımız sahipler. E, tellerin inceliğine, kalınlığına bakıldığında ve kullanım saatine bakıldığında işin e, asıl püf noktası burada. Son iki yıldır, yani Sayın Enver Yılmaz döneminde belirli bir saatte ve belirli bir düzende çalışan, Sayın Seyit Torun döneminde belirli bir saatte ve belirli bir hızda çalışan teleferik maalesef biraz hor kullanılmıştır, biraz hoynat kullanılmıştır, daha fazla zamanda kullanılmıştır. Daha çok yolcu alındığı için e, taşıma kapasitesi ve telin kalınlığı ile ilgili risk arz etti. Yine Ordu'daki arkadaşlarımız tarafından Leitner firması bakım yapmış olmasına rağmen e, fark edilmiştir ki e, Allah göstermesin şu anda teleferiğin çalışması durumunda Ordu'da çok ciddi bir infial, facia olabilir. E, Türkiye'deki en uzun tek hatlı e, vagon mesafesi, yani sekiz yüz yetmiş beş metrekarelik bir mesafedeki tellerden bir tanesinin ve bazı tellerin şu anda sıkıntı içerisinde olduğunu ve kopma riski olduğunu gelen e, İtalyan firması Ordu'daki arkadaşlara söylememiş olmasına rağmen buradaki birkaç tane teknikteki arkadaşlarım, onları da kutluyorum. İyi ki fark ettiniz bunu. Hemen Orbel'deki arkadaşlara söylemişlerdir.
Şimdi buraya kadar her şey güzel. Hani böyle sanki her şey güllük gülistanlıkmış gibi anlatıyoruz. Şimdi buradan sonrasında ne olmuş biliyor musunuz? Buradan sonrasında maalesef her şeyi vatandaştan e, şeffaf bir şekilde paylaşmayı planlayan, şeffaf yönetim anlayışını sergileyen arkadaşlarımız maalesef şeffaf anlayış sergilemekten uzak bir e, anlayışa girerek bakım var, bakım yüzünden e, teleferiğimiz çalışmıyor demişlerdir. Aslında kazın ayağı öyle değildir. Evet, bu hatayı siz fark ettiniz. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel. Ancak bu konuyu kamuoyuyla paylaşma noktasında hata yaptınız. Birçok konuda maalesef üzülerek söylüyorum. Hani bunu eleştiri yaparken de yapıcı olmaya çalışanlardanım. Ama bu konuyu eğer kamuoyu karşısına geçip de arkadaşlar biz bu teleferiğin bakımını biraz geç de olsa yaptırdık. Fakat daha sonra bizim ekibimizdeki arkadaşlarımız fark ettiler. Biz de bunu bu firmaya bildirdik. Eğer firma kabul etseydi biz e, tekrar teleferikle yolcu taşımayı düşünüyorduk. Hızını azaltıp yolcu sayısını dört yaparak, ama onlardan yazılı bir evrak istedik. Yani buradaki mantık şu. Sorumluluğu biz değil de onlar alsın. Yani teller koparsa diyecekler ki arkadaşlar sorumlu biz değiliz. Aha da yazısı, aha da belgesi, sorumlu onlar. E tamam, bu konuya kadar yine aynı fikirde olabiliriz. Bu konuda siz fark etmiş olabilirsiniz. Ama kardeşim, ama sevgili arkadaşım, her konuda maalesef e, bir türlü şu belediyenin şeffaf davranma ilkesinden uzaklaşıp bu konuyu da kamuoyuyla açıklamayarak bence haklıyken kendinizi haksız duruma, e, hata sizde değilken bunu kamuoyundan saklayarak kendinizi biraz taca atmış durumdasınız. Peki bunlar olurken e, firma onlara şöyle söylüyor. Diyor ki hızlı bir şekilde biz bu işi halledelim. Gelin bakın e, biz üç ay içerisinde, on iki hafta içerisinde bu telleri yeniden değiştiririz. Bunun karşılığı beş yüz bin eurodur. Eğer beş yüz bin euroyu verirseniz biz bu tellerin onarımını yapar, Ordu şehrinde daha yirmi yıl otuz yıl boyunca hiç değişmeksizin o çelik halatlarla hem şehri güvende tutar hem de Ordu turizmine, şehir turizmine katkı sunmaya devam ederiz. Evet, işte bütün bunlar olurken maalesef arkadaşlarımız teknik firmayla Orbel yetkilileri birbirlerine girmişler. Hayır sen yapacaksın, hayır ben yapacağım. Hayır bu sizin hatanız, bize niye söylemediniz? Efendim biz on yılı doldurduk. Bunun bir beş yıllık garanti süresi var. Siz garanti süresini geçtiniz. Velhasıl kelam Ordu'da yaz aylarında üç ay boyunca en az beş milyonla, bakın en az beş milyonla on milyon gelir elde edecek olan teleferiğimiz maalesef kapalı kaldı. Peki bundan sadece Ordular, Ordu Turizmi mi sekteye uğradı? Hayır. Peki Boztepe'de tesisi olan, Boztepe'de kira veren onlarca dükkan, restoran, kafe, otel işletme. Peki teleferiğin altında aylardır siftah yapamayan esnaflar. Peki bu mağduriyetin karşılığında Ordu Büyükşehir Belediyesi, arkadaşlar özür diliyoruz ama teknik firmadan, ama bizden, ama yazışmalardan dolayı biz bu hatalarla ilgili elimizden geleni yapacağız dedi mi? Demedi. Şimdi sosyal medyada son günlerde çok fazla teleferik meselesiyle ilgili bunun sorumlusu kim? Ee, bunun e, kamuoyu karşısında birinin hesap vermesi kim sorusunu sorarken hemen aklıma şu geldi. Hatırlar mısınız? Bir hayvan barınağı meselesi olmuştu. Hemen Doktor Mehmet Hilmi Güler ne yaptı? Konuyla ilgili hangi daire başkanı varsa dedi ki ben dedi <coughs> bu hatayı fark ettim, hemen görevden alıyorum. Hatırlıyor musunuz? Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin önüne heykelcikler gelmişti. Büyük Türk büyükleriyle ilgili heykeller gelmişti. Heykeller skandaldı, rezaletti. Hatta Ertuğrul Gazi'nin heykeli de hatırlayınız Engin Altan Düzyatan'ın heykeliydi. Biz bu haberi yapınca arkadaşlar bize çok kızmışlardı. Ama haberi yapmadan önce kendilerini uyarıp demiştik ki arkadaşlar rezil olursunuz. Bakın üstelik o heykellerin arasında iki tane de Moğol İmparatorunun heykeli var. Hani hoş Türkleri Orta Asya'dan e, Anadolu topraklarının göç etmesine sebep olan barbar Moğollarla e, Ertuğrul Gazi diye koyduğunuz heykellerin bir an önce oradan kaldırılması lazım demiştik. Ertesi gün arkadaşlar haberi bütün kanallara, ulusal ve yerel kanallara servis edince rezalet ortaya çıkmıştı. O zaman ne olmuştu? O zaman da konuyla ilgili Kültür Daire Başkanı görevden alınmıştı. Efendim bu kadar Kültür ve Daire Başkanı'nı, Genel Sekreter Yardımcılarını görevden alan Sayın Mehmet Hilmi Güler bu konuda üç maymunu oynayacak mı? Bu konuyla ilgili bir açıklama yapacak mı? Kamuoyunu bilgilendirecek mi? Merakla bekliyoruz. Merakla beklediğimiz birçok konu var. Ama e, önümüzdeki haftaya şu imar meselesine bir not düşerek teleferik meselesinde sorumlu kimse hesap versin kardeşim. Eğer teknik firmaysa o firmaya dört yüz bin dolar verecekseniz bu para Ordulu'nun cebinden çıkıyor. Vermeyin kardeşim. Suya zam yapıp, çöpe zam yapıp, çevre temizlik vergilerine zam yapıp benim paramla benim teleferiğimi altı ay boyunca kapalı tutan aynı firmayla çalışmayın kardeşim. Bu konuyla ilgili eğer bir müdürün, amirin hatası varsa görevden alın kardeşim. Daha önceden yaptığınız gibi kamuoyu karşısında bu şeffaflığı, bu gerçekliği gösterin kardeşim.
Efendim bu kadar sıkıntı, bu kadar kriz, bu kadar mesele niye geliyor bizi buluyor? Bence beceriksizlik. Kusura bakmayın. Evet, bu konuda belki çok fazla dahiliniz olmadı. Ama haklıyken ya da kendinizi haklı görüyorken kendinizi haksız duruma düşürmek ancak böyle olabilirdi. Şimdi önümüzdeki hafta pazartesi günü saat sekize bir not düşerek bugünkü yayını bitiriyorum. Ordu'da Ordu Büyükşehir Belediyesi bir yıldır plansız gidiyor. Bir yıldır imarsız gidiyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir imar planı çıktı ki evlere şenlik. Bununla ilgili imar komisyonundaki arkadaşlarımıza dedim ki arkadaşlar kamuoyu karşısına çıkın, bu durumu, hakkınızdaki bu tip şaibeli haberleri açıklayınız. Ama açıklamamakta her konuda şeffaf olmamayı tercih eden Ordu Büyükşehir Belediyesi yönetimi, üzülerek söylüyorum sevgili dostlarım, sizleri çok seviyorum ama bu konuda sınıfta kaldınız. Evet, teleferik meselesinde çok fazla bir dahiliniz olamayabilir ama bu tamamıyla bir beceriksizliktir. Bu konuda şeffaf olmamanız hatadır. Bu konuda kamuoyunu bilgilendirmemeniz yanlıştır. Ve lütfen bize ikinci külliyeler, ikinci saray görüntüleri yaşatmayınız. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler'e ulaşabilen var mı aranızda? Merak ediyorum. Sayın Hilmi Güler neredesiniz? Merak ediyorum. Yani e, bir telefon uzaklığındayım dediğimiz sevgili başkanımıza değil şehirle ilgili bir konuyu anlatmak, kendimizle ilgili bir konuyu anlatmak için bile ulaşamıyoruz. Bunu sadece ben söylemiyorum. Ordu'daki birçok S T K başkanı da söylüyor. O yüzden bir yılı aşkındır plansız giden Ordu'nun imar meselesinden kötü kokular yükselmeye başladı. İşte bu kadar dedikodunun ve şaibenin olduğu imar dosyasını da önümüzdeki hafta açacağız. Söylemesi bizden, yapıp yapmaması sizden. Ama böyle giderse iki bin yirmi birin sonuna kadar ne Ordulu ne de başka birisi bu teleferiğe binemeyecek. Ama bir şey var ki böyle giderse o teleferiğin Ordu dışına, Ankara gidişine siz ve yönetiminizdeki arkadaşlar binecek. Biz de size bay bay diyeceğiz.